Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün birlikte Mortal Kombat modu inceliyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce hatırlatmam gereken bazı şeyler var. Birincisi, dünyanın denemelerini açmanız gerekiyor, yoksa mod çalışmıyor. Açıklamalara eskisi gibi düz normal Mediafire'den direkt indirebileceğiniz linkler vermiyorum. Çünkü bunu YouTube kaldırıyor. Artı olarak da modun yapımcısı zaten telif atıyor direkt benim linkimi vermediği için. Yani ver diyor. E, iki, e, üçüncü, dördüncü tam bilmiyorum da. Ben bu Mortal Kombat hakkında pek bir şey bilmiyorum. Oynamadım, izlemedim, bilmiyorum yani neyin ne olduğunu. Peki niye tanıtıyorsun derseniz de bunu benim bir arkadaş istedi, onu kırmamak için buldum, tanıtıyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Genç olanlar genç, kalanlar genç arkadaşlar. Şimdi bu e, biz dünyayı oluşturduğumuzda denemeleri zaten açarsanız, sorunsuz bir şekilde dünyayı oluşturursanız hemen envanterinize dünyaya girer girmez bunlar geliyor. Bunların hepsini teker teker dönüşebiliyorsunuz. Tabi bunlar gelmezse diyelim, mesela örnek olarak gelmedi diyoruz. Buradan ekipman kısmı, buradan başlık kısmına girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi bunların hepsi burada. Buradan alıp isterseniz dönüşebilirsiniz. Ben tabii hangi karakterin ne olduğunu bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Burada da silahlar falan var. E, artı olarak başka ne var derseniz şuradan mob yumurtalarına girdiğiniz zaman burada da bunları isterseniz spam yani oluşturabiliyorsunuz buraya arkadaşlar. Başka ne var diyorsanız yani derseniz de tabii mod hakkında pek bir şey bilmiyorum. Arkadaş istediği için ben tanıtıyorum. Yani yoksa pek bir umurumda da değil. Başka öyle modun getirdiği bir şey var mı dersek şuradan bakabiliriz mesela örnek olarak kayda kayda. Mesela şunlar zaten yumurtalar. Yo, yumurta değil lan, onlar başlık değil mi? Aynen. Yo, yumurta mı? Yumurta. Ya başlıklar nerede lan? Aşağıda mı ki? Kimi modda mesela en aşağıda oluyor. Burada yani en aşağıda. Şunlar falan var mesela. Bunlar da büyük ihtimal şuradan kılıçlar bölümünü açtığımız zaman aynen mesela bakın burada da var. Mesela bunlar falan var. Bunu takabiliyor muyuz? Bunu direkt aldığımız zaman geliyor bakın. Onların da tabii ki güçlerine gördüğünüz gibi sahip olabiliyorsunuz. Hız iki, kuvvet, zıplama arttırma falan filan gibisinden. Bunu şöyle aynen çıkartabiliyoruz. Bunu mesela şu şekilde giydim. Görünüş olarak gördüğünüz gibi ona dönüştüm. İşte bunlar veriyor. Tabii büyük ihtimal bunların tam bilmiyorum ama illaki gücü vardır. Yani bu kılıçların belki birisi bu karakterin olabilir, bilmiyorum. İşte onu sizin zaten bilenler direkt indirir oyuna. Mesela bak burada şöyle bir çapa falan var. Silahlar var işte. Denersiniz, görürsünüz. İşte başka da gösterebileceğim şey var mı? Mod hakkında yok yani. Çünkü şunu şöyle spam edelim. Allah. Hah, çok yüksek zıplıyorum. Bu ne lan? Thanos gibi. Başka ne var diyeceğim de fazla da video uzatmaya gerek yok zaten, işte mantık bu. bir yirmi altmış üç olması lazım sürümü. bir yirmi altmış iki de olabilir, tam hatırlamıyorum ama ya altmış üç ya da altmış iki idi. altmış üç gibi geliyor ama girerken tam dikkat etmedim. Orada şu anda gördüğünüz gibi ben sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Başka da gösterebileceğim bir şey yok yani şu anlık zaten. Bu kılıçlar falan filan belki ışın falan dağıtıyordur, <laughs> bilmiyorum. Saçmalıyor da olabilirim. Direkt bu şekilde bunu şöyle aldım elime. İşte bunların büyük ihtimal hasarı falan daha fazladır değil mi? Aynen otuz beş hasar var. Direkt tek atıyor bütün hepsine zaten. Neyse görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.